Merhaba arkadaşlar, hepiniz Sıfırdan Warrior serisinin yirmi ikinci bölümüne hoş geldiniz. Sıfırdan Warrior serimizin yirmi ikinci bölümüyle bizi ilk defa izleyecek olan dostlarımdan ricam kanala abone olmaları, serinin tüm videolarını izlemeleri ve isterlerse beğeni ya da yorum bırakmaları olacaktır. Evet arkadaşlar, Draki'deyiz ve Draki'nin ilk katında birinci bölümün birinci odasında ilk Weapon Breaker'ımızı aldık. İlerlemeye devam edeceğiz. Draki'lerde bildiğiniz üzere sadece drop aldığım kısımları gösteriyorum ve en sonları gösteriyorum. Anca canlı yayın vesaire olursa baştan sona Draki'yi izleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi tek Weapon Breaker aldık. Başka herhangi bir şey alamadık Draki'mizden. Buradan Go Way Out Nickli kardeşimize selam olsun. Bizim videolarımız sayesinde başlamış. Kendisine hoş geldin diyor ve başarılarının devamını diliyoruz. Travis Berker Nickli kardeşimize de buradan selam olsun.
Can't get back up. You're gone, girl, I miss you. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Klasik J R etkinliğindeyiz arkadaşlar. J R'mize girdik ve devamımızı kestik arkadaşlar. Silver gemlerimizi almış olduk bu şekilde. En güzel giden noktalardan birisi J R'leri yüzde seksen yüzde doksan oranında kazanmamız. Genellikle kazanıyoruz, öyle söyleyelim.
Somehow I woke up out in Beverly.
Buradan Hustle and Bustle adlı kardeşimize de selam olsun. Kendisi de serimizi takip ediyormuş.
The girls impolite in the club every
Too Much Viagra Nickli kardeşimize de buradan selam olsun. Evet arkadaşlar, oyun içerisine denk geldiğimizde yazabilirsiniz. Neden yazabilirsiniz? Bu tarz yazılar beni gerçekten mutlu ediyor. Zaten oyuna başlarken ilk bölümde de dediğim gibi bizim öncelikle amacımız çarı vesaire dizmek değil, yeni dostluklar kurup yeni muhabbetler, yeni sohbetler oluşturabilmek. Bana yazabilirsiniz, ben de size yazabilirim. Zaten çoğu kişiyle artık e, ahbap olduk, hukukumuz oluştu. P M'lerinizi bekliyorum. Öyle söyleyeyim. Daha sonrasında ne yapalım dedim. E, her bölümde artık klasik hale gelen, geleneksel olan takı kırma etkinliğimiz var. Dex Belt'i yakmalık olarak kullanıp ardından da iki adet Old Crystal Neck'imiz var. Bu Old Crystal Neck'leri normalde baktığınızda mantıksız gibi gelebilir ama son zamanda Mage'e olan ilgiden dolayı bunların fiyatları biraz arttı. Pazarda kırk elli M görebilirsiniz sıfırlarını. Ben de şansımızı denemek amacıyla bir tane Dex Belt, iki tane de Crystal Belt kırmayı düşündüm ve hiçbir şey çıkmadı tabii ki. J R'mize yine girdik. Price'ların Commander şeklinde birlemesi gerçekten çok faydalı oluyor keseceğimiz rakibimizi tutmamız için. Evet, killlerimizi alıyoruz, çok güzel.
But it will never be enough. It will never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love.
Şu an üçe beş öndeyiz. Aslında serimizin ilerlemesini sağlayan, serimize kaynak olarak J R'leri gösterebilirim. on J R'den yaklaşık olarak sekiz dokuz tanesini kazanıyoruz. Yani arada çok nadir kaybettiğimiz oluyor.
Oh, everything they say about me, I'll suck you.
sekiz J R kazanmış olsak zaten bizim için on altı tane Silver Gem demek. on bire beş yendik arkadaşlar rakibimizi. bir blue, bir green, iki de Silver Gem'imizi aldık. Yaklaşık olarak on M farmlamış olduk.
Always craving for you to come to me. Though this way of life, no, it ain't healthy. But ain't no other way.
Serimiz yaklaşık olarak iki buçuk aydır devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bizim için dönüm noktalarından biri Murki'yi sekize basmamızdı. Murki'yi sekize bastık, sattık. Bunun dışında artı altı, artı yedi itemler bastık. Premium'dan gelen Trina'yı ekledik. iki tane A O S sıfır düşürmüştük önceki bölümlerde bildiğiniz gibi. Totalde iki buçuk ayda yaklaşık olarak dokuz G B paramızı kastık. Tabii ki dediğim gibi item basmamızın etkisi bunun üzerinde çok fazla. Ne yapmamız lazım? Serimizin başlığında Elite Warrior serisi yazıyor arkadaşlar. Biz de çarımızı elit hale getirmeye çalışacağız. Onun için uğraşıyoruz. Hazır paramızı bu kadar biriktirmişken az bir şey çara item almayı düşündüm. Artı altı Dragon set yapmayı düşünüyorum. Öncelikle birkaç parça alacağım. E, kafamdaki üç parça ya da dört parça artı altı Dragon. Üzerine olursa takılardan artı sıfır Mino yapmayı düşünüyorum. Tabi bu arada pazarı da gösterelim. Altar üçteki yoğunluk pazar bakımından Altar ikiye göre daha az arkadaşlar. O yüzden item durumlarında bir iki M yükseklik olabiliyor. Biz de ne yapalım dedik. Dragon'un ilk parçasını alalım. C yüz doksan nickli pazarcı kardeşimize yazdık. yetmiş M'e Dragon artı altı kolluğu satıyor. Biz de ne yapacağız? Bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü artık yavaştan çarımızı dizmemiz gerekiyor. En azından C Z'ye çıktığımızda biraz da ayakta durmamız lazım. Yani bildiğiniz gibi seksen iki C Z chat görevleri, shell'leri var. Onlarla da çok dayanamıyoruz.
Never be enough. 'Cause I'm a black, I'm a black, I'm a black girl for your love. Your love, your love.
I remember the days, always at the same place, the same people every day.
Evet, Marilyn Manson. Normalde Marilyn Manson da bizim arkadaşımızdır. İtemi o basmış sanırım. Evet, ilk parçamızı Marilyn Manson'dan aldık. yetmiş M'e artı altı Dragon kolluğumuzu aldık.
I thought I was a fool, oh, when I was falling for You keep drawing me in, and I know it's a sin, but even so, yeah, I need you.
Ve bunu üzerimize giydik artık. İlk parçamız hayırlı olsun diyoruz. Yavaştan dizeceğiz. Bu arada tabii ki pazarda aradığım itemleri satan pazarcılara mesajlarımı atıyorum. Onlarla da anlaşabilirsek diğer itemlerimi de tamamlayacağım. Mantıken baktığımda öncelikle dış setimin, yani Dragon setimin hazır olması lazım.
'Cause you taste like candy. 'Cause you taste like candy.
Beyaz nickli kardeşimizden iki tane minomuzu doksan dört M karşılığında aldık arkadaşlar.
Remember the night when you kissed me goodbye, and I said
Daha önceki videolardan gördüğünüz gibi The God Putta nickli Warrior oynayan Zafer kardeşimiz ise A ikiden bizim için Dragon artı altı kafalık çekip geldi. doksan beş M'de Dragon kafalığımızı almış olduk.
you are the sun,
Evet, artık Dragon kafalığımız da hazır.
knowing I can leave. You taste like candy, eat you on a Sunday. I can feel the beat of my heart increase. 'Cause you taste like candy.
Normalde planlarımda artı sıfır minolarla idare etmek vardı. Hazır başlamışken minoların birini artı bir, birini de artı sıfır yapma şeklinde planımı değiştirdim. P M'leri atıyorum. Eğer dönen olursa, anlaşırsak da itemlerimi yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Candy, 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 candy. You taste like candy. Eat you on a Sunday. Feel so bittersweet, knowing I can live.
Baktığınızda sanki ilk minotorları biraz pahalıdan aldık.
Eat you on
J R Talos nickli kardeşimizden de Minotor sıfırımızı aldık. Arven nickli kardeşimizden de diğer Minotor'umuzu aldık. Totalde şu an iki Dragon artı altı parçamızı ve dört tane Minotor sıfırımızı aldık. Ne yapacağız? Minotorların birini artı bir yapacağız. Diğer Minotor'u ise sıfır olarak kullanacağız arkadaşlar. Hemen bunu da görselini sizle paylaşayım. Sonuçta elit olma yolunda ilk itemimiz bizim için önemli. Bunun görüntüsünü de sizlerle paylaşmak istedim. Normalde baktığınızda artı bir Minotor belki dönülüp bakılacak item değildir bazıları için. Fakat bizim sıfırdan Warrior serimiz için gerçekten önemli bir item. Hayırlı olsun diyelim artık kendimize.
Don't know myself, no.
Şöyle baktığımızda hemen kısaca özet geçecek olursak iki parça Dragon artı altımızı aldık. Bir tane artı Minotaur'umuzu yaptık. Bir tane de sıfır Minotaur'umuz var. Bildiğiniz gibi yüzüklerimiz, nekimiz ve beltimiz old arkadaşlar. Şu an elimde yaklaşık dört yüz seksen M para kaldı. Bu itemleri aldıktan sonra oyun içerisinde sevdiğim kardeşlerimden birisi Aciton Bam Bam. İlk bölümlerde de kendisi vardı, sağ olsun, e, serimize katkı olsun diye bize çitin bağışlamıştı. Kendisi artı sekize Raptor bastı ve bunu kendisinden ben aldım. Nasıl aldım? Şöyle söyleyeyim. dört yüz seksen iki M'im var. dört yüz on beş M nakit verdim. Bildiğiniz gibi son bölümde artı yedi Raptor basmıştık. Artı yedi Raptor'da seksen beş M saydık. Yani beş G B nakit olarak kendisine verdim. Piyasada Raptor artı sekiz altı yüz elli M civarında olduğu için de kendisine yüz elli M borcum kaldı arkadaşlar. Bunu da oyun içerisinde kastıkça taksit taksit ödeyeceğim ve bunları da sizinle paylaşacağım görsel olarak. Artı sekiz Raptor'umuz da hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir A P bakımından da baktığımızda ne kadar fark edecek? Normalde hemen kılıçla S T R'mizi basalım. iki bin sekiz yüz altmış dört düz atan var. Raptor sekiz ile iki bin altı yüz seksen sekizde Raptor altı ile yaklaşık olarak yüz altmış A P atak power değiştiriyor. Güzel mi? Güzel. Serimiz için güzel bir item oldu. Şu an en iyi, en elit itemimiz artı sekiz Raptor'umuz. Bunu asla ve asla ne yapacağız? Basmayacağız. Tabii ki çarımızı full hale getirdikten sonra, full elit hale getirdikten sonra bunu da belki Rebirth'ten artı dokuza yürütebiliriz arkadaşlar. Çarımız da yakışıklı oldu diye düşünüyorum. Baktığımızda Raptor sekizimiz, Minotaurlarımız ve Dragonlarımız serimize hayırlı olsun. Yine J R'ye girdik. J R'de Time server'ında J R'lere girmeye başladım arkadaşlar. Bunun da nedeni bildiğiniz gibi pot satışı yapıyorum. Time'da daha seri gidiyor. O yüzden Time'da J R'lere giriyorum. Fakat J R'lerde son üç dört gündür yaşanan bir sıkıntı, J R'ler bug'lu arkadaşlar. Diğer rakibimizle ortak olarak birbirimizi görmeden Deva'yı kesiyoruz. Artık son vuruş kimde kalırsa şansına J R'yi o kazanıyor. Bakalım bu J R'yi kim kazanmış? Artık kazanma oranımız düşecek mi bilmiyorum. Evet, rakibimiz kazanmış, yapacak bir şey yok. Kendilerini tebrik ediyoruz. Pot satışımız her zamanki hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz gibi beş buçuktan beş nokta dörtten potlarımızı satıyoruz. Siz de almak isterseniz oyun içerisinde P M atabilirsiniz. Dediğim gibi serimize destek amaçlı altı K'dan alanlar da var. Bunun dışında benim sabit fiyatım beş buçuk K arkadaşlar.
Az kazanıyoruz ama öz kazanıyoruz. En azından yeni dostluklarımız oluşuyor. Yeni sohbet muhabbetlerimiz, yeni hukuklarımız oluşuyor arkadaşlarımızla.
Girl, I miss you. Somehow I woke up out in Beverly.
Kaos etkinliğine gireyim dedim. Bildiğiniz gibi kaoslarda sürekli sonuncu oluyorum ya da sondan ikinci oluyorum. Bu kaosta da sondan ikinci oldum arkadaşlar. on yedinci oldum. Bildiğiniz üzere kaoslarda kolsuz bir şekilde oynamaya devam ediyorum.
Hollywood perfect. That's how it goes.
Bir başka kaosa daha girdim. İlk girdim kaos öğle vakti olan kaostu. İkincisi ise gece on ikideki kaos. Yine sonuç hüsrana yakın arkadaşlar. Kaos konusunda yüzümüz gülmedi. Ne kadar J R'de iyiysek kaosta o kadar kötüyüz.
I'm not certain. The girls impolite in the club every night. Somehow I woke up out in
on altı kişinin arasında on altıncı oldum ve kaosu sonlandırdım. Ama asla ve asla bırakmayıp devam edeceğiz.
the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect.
Enjoy from the Dead Nickli kardeşimize buradan selam olsun. Serimize katkı sağlamak amacıyla bütün potlarımızı çekmiş. Hem kullanabiliyorsunuz hem de tüm potlarımızı çekip bize destek sağlamış olabiliyorsunuz. Tabii ki standart fiyattan, onu da söyleyelim. Seri ayağına beş K'lık altı K'lık potları yirmi K'ya otuz K'ya satmıyoruz, onu da belirtelim.
That's how it goes when you Hollywood.
Draki'den kastım tüm shell'leri kırmak istedim. Belki Deco Jewel alırız.
You don't know what goes on behind these eyes.
Fakat herhangi bir şey alamadık.
You don't know the loneliness hidden inside. You don't know I wanna eat you up alive.
Pazardan bir tane Voye çektim. Neden Voye çektim? Çünkü Raptor basacağım ve Raptor'u artı yediye götürmeye çalışacağım.
Come and get to know me, my type of wild.
Önden Voye'yi yakıp ardından da Raptor'u yediye salarım diye düşündüm.
I'm the kind that spins you and hangs you dry. Well, I'm already on to another side.
Voye'miz geçmeye devam ediyor. Gördüğünüz gibi
I would still more, 'cause I've got that appetite.
artı dört oldu.
Baby, I never
Voye'mizi yaktık. Raptor'umuzu salladık. Raptor'umuz şu an için
be enough. It will never.
artı altıya geçecek mi? Bakıyoruz. Artı altıya geçmedi. Artı beş Raptor'umuzu ve artı dört Voye'mizi yaktık. Zarar ettik. Evet, Drakilere girmeye devam ettik. Bir adet Weapon Breaker ve bir de Chitin kazandık. Onun dışında da yirmi otuz tane pot birikti arkadaşlar. Artık Drakilerde pot da atmıyor. Gelelim atın intikamı konulu V S'mize arkadaşlar. Şu an full S C'liyim. Bildiğiniz gibi The God Putta ile V S atmıştık. Bugün rövanş günü. Kendisi full S C'li değil tabii ki. Bende full S C var. Yorumlarda da belirttiğiniz gibi W'ye basılı bir şekilde R R iki R R iki kombosu yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu. E bazen e, skill'in sektiği ya da pot çeviremediğim zamanlar oluyor mu? Oluyor.
You know this way of life, no, it ain't healthy, but ain't no other way, it's just what I need. I want all your soul, I'm the type that licks, licks her plate clean.
The God Buddha'yı bekliyoruz.
Don't wanna like I wanna eat.
Beklerken de
If you gave me your whole life,
Ardir'in oyuncusu bir kardeşimizi hunharca kestik.
baby, I never feel whole. You might get me through.
Tabi olması gerektiği gibi, çünkü kendisi elli beş level sanırım. The God Buddha ile V S'miz başladı. Tabi S C olduğu için şu an avantajlıyım. Sadece buradaki amacım R R iki W'ye basılı bir şekilde R R iki kombosu yapabilmek. Elimin alışmasını sağlamak. Gördüğünüz gibi çarımız güzel bir şekilde R R iki yapıyor. Tabii ki S C'ler bitti. Daha sonra Zafer The God Buddha beni diğer arena alanına çağırdı. <laughs> Kesmek öyle olmaz böyle olur diyerek beni defalarca yatırdı arkadaşlar. Hemen oradan da bir kare paylaşalım. Gördüğünüz gibi canı yüzde kırk beş civarında. O şekilde atağa başladım. Ona rağmen <laughs> çarımız yattı. Kendisi çok iyi bir warrior oyuncusudur. Kendisine buradan selam olsun. Yardımlar için teşekkürler. Onun dışında J R öncesinde ya da Timed'da ya da A bir A iki'de nerede denk gelirsek ve müsaitsem arkadaşlarımıza yardım etmeye çalışıyorum. Bu arkadaşların yetmiş quest görevi varmış. Ben de elimden geldiği kadarıyla onlara yardım etmeye çalıştım. Sonuçta oyun olsa da asla ve asla kibirli olmamak lazım. Elimizden bir şey geliyorsa her zaman yapmaya çalışırım. Kendi açımdan söyleyeyim. J R'mize girdik.
I remember the days, always at the same place, the same people every day. I will never forget this black old Corvette standing in front of my way. We were both in high
Bu J R'de yine gördüğünüz gibi buglu arkadaşlar. Rakibimize birbirimizi görmeden devaya dalıyoruz. Artık son vuruş yine kimdeyse J R'ye o kazanmış oluyor. Kutu bizde. Silver Bar ve Silver Gemi arkadaşlarımız aldı. Umarım biz de J R'ye kazanmışızdır. Sanırım J R'yi kaybettik. Üzerimizdeki Monster Stone'a girdik.
Feels so bittersweet, knowing I can leave. You taste
Herhangi bir old takı kazanabilir miyiz? Baktık. Kazanamadık maalesef.
I can feel the beat of my heart and peace. 'Cause you taste like candy.
Günlük olarak Drakilere girmeye çalışıyorum. Tabi her zaman girdiğim söylenemez. En azından günlük görevleri yaptığım zaman veriyorum. Baktığımızda on beş dakika on altı saniyede tüm Draki'yi bitirmişim. Süre olarak kötü mü? Kötü. Sıralamam yetmiş ikinci şu an. X Respect X Nickli kardeşimize buradan selam olsun.
When you kiss me goodbye.
Pot trafiğine devam ediyoruz. üç yüz, beş yüz, bin, iki bin, beş bin, on bin ne kadar satabilirsek satıyoruz arkadaşlar. Çarımıza para kasmaya devam ediyoruz. Time'da yine J R'ye girdik. J R'miz yine buglu. Gördüğünüz gibi süre tabelası, yani skor tabelası yok. Yine artık kim kazanacak sonucu son vuruş belirleyecek.
You taste like candy. Eat you on a Sunday. I can feel the beat of my heart increase. 'Cause you taste like candy.
Evet, kazanmışız. Çok güzel. iki silver gemimizi aldık. Başka arkadaşlara da yetmiş questlerinde yardım ettim. Ve Headvine'ın geçenlerde izlediğim Priscilla farmından etkilendim. Bakayım bana ne atacak diye gittim. Kendisine de buradan selam olsun.
Candy tastes like candy. Eat you
Priscilla'yı baya yavaş kestim. Yani onun çarı gerçekten çok sağlammış. Daha hızlı kesiyordu. Herhangi bir şey atmadı.
taste like candy. Eat you.
Şu an elimizde artı üç Raptor'umuz var. Amacımız bunu artı altı yapmak. Artı altı yapabilirsek direkt buya atacağız. Hemen Michelle'i de kapatalım alttan. Spoiler vermesin bize.
What is my problem? How can I get out of this world that I created? Fighting storms in head. Don't know where I have been.
Evet.
I'm alone, no one to turn
Anvil sarardığı zaman basıyoruz. Raptor'umuz artı beş. Bu da geçerse çok güzel olacak. Buyları otuz yedi otuz sekiz M civarında. Tabi buyları atarken şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar A ikide atın. A üçte otuz üç otuz dört M civarında buy var. A ikide ise otuz yedi otuz sekiz M civarı buy vardı. Ben attığımda ben A ikide attım. Üzerimdeki Silver Gem'i sattım. iki adet Silver Gem vardı. Buradan da sekiz küsür M geldi. Diğer gemleri de kırarım diye düşünüyorum. Beton. Beton nikliği kardeşimize de buradan selam olsun. Evet arkadaşlar, yavaştan sıfırdan Warrior serimizin yirmi ikinci bölümünün sonuna yaklaşıyoruz. Bizim için genel bir değerlendirme yapacak olursak serimiz biraz yavaş ama gayet güzel bir şekilde ilerliyor. İçerik çıkarmakta belli bir süreden sonra zorlanabiliyorum. Neden derseniz çünkü çarı yavaş yavaş dizmeye başladık ve aniden hadi bakalım C Z'ye çıkalım diyemiyoruz. Berserker Warrior'un solo farmı biraz zordur bildiğiniz gibi. Şu an değişik slotlar arıyorum. Sabit oturabileceğim farm için. En azından bir üç dört saat durup onun videolarını sizle paylaşabilmek için sağdaki soldaki slotları teker teker deniyorum bir saat olarak.
Şöyle diyeyim, mesela Laima slotunda denedim geçen gün kırk dakika civarında ve bir tane bus attı. Yani belli bir standardı yok ama nereden ne gelebilir diye tüm slotları denediğim için videoların arasındaki süreler biraz uzadı. Birkaç gün içerisinde KnightOnline günü ile yaptığımız canlı yayının videosunu sizinle paylaşacağım kesitler halinde. Buradan KnightOnline günlüğüne de selam olsun. Sıfırdan Warrior serisinin yirmi üçüncü bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.